Arkadaşlar Türkiye'nin en kuzey noktasındayız şu an. Aynen öyle arkadaşlar. Türkiye'nin en kuzey noktasındayız. Sinop'tan azıcık uzaktayız. Sinop Fener. Fener'e geldik. Buranın ee, İnceburun Fener'iydi değil mi? Aynen öyle. İnceburun Fener'indeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin en kuzey noktası buna benziyor işte. Hoppa, yakından alalım bir. Türkiye'nin en kuzey noktası işte bu arkadaşlar. Sinop içini gezdik. Birazcık cezaevi kapalı olsa da maalesef. Eee, şu anda bu gezdik mi? İnceburun Feneri'nde gezdik mi? Cumburt. Gitgide Trabzon'a baya baya yaklaşıyoruz. Çarşamba'ya doğru gideceğiz. Orada da bir e, şelale var. Ondan sonra asıl Trabzon fantazileri başlıyor yani. Bakalım hayırlısı. Gezelim bir şu feneri.
Waar jij gaat staan waar ik moet uh, foto trekken.
Hemen ayarlayayım ne?
E, tam zamanında çektim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kesik kesik böyle parça parça çok ıı, robust bir şeyi var. Hani acayip bir şekilde. Ama hani manzarası çok güzel. Şu taşlar da acayip bir şekilde yapılmış böyle. Hani çözemedik doğrusu. Parça da alınmıyor. Hani kopmuyor da parçası. Hepsi birbirine bir sabit. Arkadaşlar gerçekten tuhaf bir yapı. Tuhaf bir yapı. Manzarası süper ama denizi çok temiz, çok güzel. Her şeyi görebiliyorsun. Fener zaten kendini belli ediyor. Gördüğünüz gibi. Ama bu yapı da çok tuhaf ya, anlayamadık yani. Ne yapar bu yapıyı böyle, hani hangi hava durumu bu yapıyı bu şekilde çıkarır? Çözemedik. Ama manzara süper. Manzara süper. Harika. Gördüğünüz gibi bak suyu size göstermeye çalışıyorum deminden beri. Her şey görünüyor. Bir de insanlar pislemese, plastiğini neyini atmasa çok güzel olacak bu doğada. İşte ne yapalım. İnceburun feneri arkadaşlar. İnceburun feneri. Gerçekten harika bir şey. Huh. Ben biraz tadını çıkaracağım. Manzaranın biraz tadını çıkaracağım. Kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Tamam, tamam. Alayım. Bak balıklar geziniyor.
Var mı balık?
Ik zag net doorheen vliegen.
Kijk, kijk nu krabjes.
Var.
Kleine babykrabjes.
Var.
Op die rots. Kijk, orada da gözüküyor. Küçücük kleine krabjes.
Oh, daar ja, ik zie er eentje bewegen. Hoppa. Kaçıyor biri. Neyse böyle dur. Tamam, aldırıyor.
Aldırıyor. Mike O Z C.
Şey, Zij L C D'ye, um, mikrofonun L C D'ine baksana bir mikrofonun. Ne, mikrofon L C D'sine bak.
Tamam.
Zie je bewegingen?
Geliyor.
Oké, tamam.
Hareket var.
Oké. Dan werkt hij. Arkadaşlar şimdi buraya inmesi bir de çıkması bir başka macera. Kaç ağaca koydun? Three. Tamam, süper. Aman Resul. Yavaş çık. Problem hepsi boş görünüyor da hepsi bir sağlam birbirine sabit. Öyle böyle değil. Arkadaşlar acayip yapı. Sanki Lord of the Rings ya da Jon Snow'la kavga edeceğiz gibi. Her yer böyle tuhaf tuhaf. King of the North! King of the North! <laughs> Vay be. Aman kuzen. Ne sağ belli ne solu belli bu taşların. Terlemekten öldüm ya. Oh. Şuraya bir buzdolabı koymadılar.
Son günleri az terlemedik ha.
Aynen. Gel ben seni çekeyim şimdi biraz. Kemal King of the South. <laughs>
Tı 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 tı.
Aynen. King of the South. Üf. Deniz üstünde fener.
Oo, donmuş buralar ne?
Vallahi en iyi kareleri aldık. En iyi, en iyi kareleri aldık, kaçıyoruz.
Ve gidiyoruz. Arkadaşlar. Gidiyoruz. Hoppa. İnceburun Feneri de okey. Arkadaşlar artık adios. Adios.
O ne? Özel mi?
Teyze sağ ol, ellerine sağlık. Çekiyorum sana bak. <laughs> Müsaade var mı? <laughs> Çekiyorum, müsaade var mı? Tamam. <laughs> Allah bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi taze mısır veriyor teyze. Amcayla birlikte. Fenerin altında. Güzel bir içecek, güzel bir mısır. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz.
Sinek saçlarının içine takıldı.
Şu tere bak, tere bak, her yer tüm. Nasıl olmuş tere bak. Oh. Kapatıyorum arkadaşlar. Bir güzel mısır yiyeyim. Ondan sonra devam. Görüşürüz. Mike.